Bir izleyicimiz hattımızda, onu bekletmeyelim. Ee, sorusunu duyalım. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk hocam. Hayırlı yayınlar olsun diyeyim.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı sabahlar.
Şey, hocama bir sorun var.
Sivas'a selam olsun. Buyurun.
Sağ olun efendim.
Şey, benim eşim beni aldatıyor. Ben çok heyecanlıyım, hem de benim sesim yani tanıdıklar şey yaparsa tanırlar diye o yüzden biraz çekingen konuşuyor. Sesimi değiştiririm diye şey imkanı yok deyince.
Hmm.
O yüzden biraz heyecanlıyım yani beni tanıyan olursa.
Heyecanlanmanıza gerek yok. Sakin bir şekilde hocamıza soruyu sorabilirsiniz ama konuyu önce öğrensek.
Şey, belki yani akrabalar net izlerse benim sesimi tanıyor.
Konu
Onda ben biraz heyecanlıyorum.
heyecanlısınız. Tamam, anlayabiliyorum sizi.
Hı. Şey, eşim,
Ee, konuyu öğrenelim. Ee, biraz özetler misiniz? Nedir? Eşinizle aranızdaki sorun nedir?
eşim başka bir kadınla beni aldatıyor.
Hı.
İşte hocam bir soru ne yapıyor? Ben sürekli onun telefonu kurcalıyorum yani mesajları görüyorum, konuşmayı görüyorum.
Hı.
Günaha giriyorum, ne yapıyor? Eşimle ben çok tartıştım bir arada. Bana çok kötü laf söyledi.
Hı hı.
Ben diyor hani biz önce yokluk çekti, her şey rağmen daha yeni varlığa girdi. Biraz yani düzene girince, varlığa girince biraz sıhhate kavuşuruz diye sen bir tane yani kadına laf söyledi. Bir tane kancık kadın için. Ben de yuvamız da bozuluyor. Eşim bana söyledi sen onda daha kancıksın diye. Çok laf söyledi. Yani kötü laflar söyledi.
Kötü laflar söyledi.
Çocuklarıma çocuklarıma analık yapma diyor. İhtiyacı yoktur sana diyor. Git diyor, benim odama girme diyor. Çok laf söyledi. Yani üç dört sene oluyor, beş sene oluyor beni aldatıyor.
Benim odama girme mi diyor? Benim benim odama girme mi diyor?
He, öyle dedi, çocuklarıma analık yapma, çocuklarım ihtiyacı yok sana deyince sen o kadında daha kancıksın diye. Yani bana öyle söyledi. Ben de sürekli onun telefonu kurcalıyorum. Sürekli yani mesajlara bakıyorum.
Ne var mesajlarda? Ne yazıyor? Kime yazıyor? Mesajlarda ne yazıyor?
Ah, aşkım diyor, karıcım diyor, kurban olan diyor, sen iyi ol diğerleri boş ver diyor. Mesela ben olan, olanları bilmiyorum, kızlarım hep biliyor.
Allah Allah.
Ben bir şey yapamıyorum. Huzurum, yuvam bozulma, çocuklar huzuru kaçmasın diye olanlara bir şey söylemiyorum.
Hmm.
O yüzden bilmiyorum ne yapar, ben çok beddua ediyorum. Kadını aradım, ben diyor beni yuvamı yıkmak istiyorsun. Yuva üzerinde yuva olmaz diye kadın yok diyor. Ben asla niyetim yok yani senin yuvanı yıkmaya deyince ben de diyor sen ne istiyorsun diye hakkını helal et. Ben daha kocamı seviyordum, bilmiyordum diye. Aramam diye bir hafta araya geçti, kadını aradı, ne yaptı bıraktı yok diyor, sen kul hakka giriyorsun bana söyledi kadın.
Kaç yıldır evlisiniz siz?
otuz yıldır.
otuz yıldır evlisiniz. Çocuklarınız var.
otuz bir, otuz bir ile giriyor,
Ne zaman başladı peki? Bu olaylar ne zaman başladı?
beş sene giriyor.
beş sene oldu.
Ya kızlarım biliyor, oğlanlar hiç bilmiyorlar.
Yani siz, evet, evet. Siz boşanmayı düşündünüz ama boşanamıyorsunuz.
Yok, ben asla boşanmayı düşünmem. Ben yedi tane çocuğum var.
Boşanmayı düşünmüyorsunuz asla.
Yok, düşünmüyor, kendi de düşünmüyor, kendisi de düşünmüyor, gönül eğlendiriyor.
Gönül eğlendiriyor.
Kadına gitti, kadın burada oturmuyor, başka yerde oturuyor. Kadın buraya geliyor, kadına gidiyor, bulaşıyorlar. Biz gittiği yerde yani kızım o tarafta oturuyor, o şehirde, kadın burada yani oturuyor ama sürekli kalmıyor. Kadın evine gidiyor, ben biliyorum, yıkanıyor, gömleği ütülendim, banyosu ne yaptırıyor, geliyor. Ben biliyorum yani sadece konuşmayla aldatma olmuyor ki.
Allah Allah. E peki ne olacak? Buna katlanmaya devam mı edeceksiniz? Bu sizi çok yıpratır.
Ben yani kocama söylüyorum, katlamayı düşünüyorum ama beddua çok ediyorum.
Ailenizi yıpratır, çocuklarınızı yıpratır.
Hem kendisine hem kadına yapıyorum.
Beddua ediyorsunuz. Evet. Peki hocamızın tavsiyelerini dinleyelim.
Telefonu sürekli kurcalıyorum.
Hocamızın tavsiyelerini dinleyelim. O da dinledi sizi.
Tamam, ben şu anda televizyon izlemiyorum ama ben ev müsait değil. Bugün hafta sonu olduğu için çocuklar evdeydi. Ben televizyon izlemiyorum. Ben sonra televizyonu açarsa izlerse olur.
Tamam.
Ha, bir sorum daha var şey Muhsin Bey.
Telefondan da takip edebilirsiniz şu anda.
E, hani hacet namazı kılıyorlar, gece kılman lazım yoksa gündüz kılmalıyım?
Hacet namazını gece mi kılayım, gündüz mü kılayım diye soruyorsunuz. Ne için kılacaksınız hacet namazını?
Bu yani bu iş için bıraksın kocam diye.
Bu iş için. Kocanız için kılacaksınız.
E, hem de ben te, yani gece teheccüd namazı da kalkıyorum, kılıyorum ama yine de şey bilmiyorum yani.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Hacet namazı kılmak istiyorsunuz. Peki onu da hocamız inşallah cevaplar. Telefonda madem şu anda izleyemiyorsanız telefonda kalın. En azından cevapları duyun, olur mu?
Tamam.
Arkadaşlarım hattan ayırmasınlar sizi. E, telefondan dinlersiniz.
Tamam.
Teşekkür ediyoruz. Sivas'a selam ediyoruz.
Sağ olasın, hayırlı yayınlar.
Sağ olun. Evet, otuz yıldır evliler hocam.
Efendim, ya
Aldatıyor eşi. Mesajlarını görüyor. Aşkım, canım, sevgilim, sen diğerlerini boş ver gibi böyle e, nahoş mesajlarını yakalıyor. İşte başka evde kaldığını biliyor. İşte gömleği ütülenmiş, temizlenmiş, gelmiş. Aldattığını biliyor yani, emin.
bu tavrı ile kul hakkına tecavüz ediyor mu? Hanımefendiyi rencide ediyor mu? Ediyor. Hayat arkadaşını, çocuklarının otuz bir yıllık e, annesini rencide ediyor mu?
Hem de nasıl?
Ediyor. Kul hakkı. Yani bir kere bu bey bundan kurtulmalı, bunu düşünmeli, yarını düşünmeli. Bir, bir de e, zina büyük günahlardandır. Ez-zina yurisül fakir. Zina yurdu yuvayı harap eder. Ömrün kısalmasına, rızkın azalmasına, yüzden iman nurunun gitmesine, cehennemde sürekli kalışa sebep olur.
E yani bu kardeşimiz, ya Sivas'ımız bizim çok önemli illerimizden biri. Yani burcu burcu iman tüten bir şehrimiz. Burada bu oğlumuz nasıl böyle olur? Nasıl? Bakın hanımefendinin gecesi gündüzünden karanlık, gündüzü de gecesinden karanlık. Ama buna rağmen bakın ben hangi duayı yapayım da diyor.
Hacet namazı kılmak istiyorum diyor.
Bu kocam ıslahı nefsetsin diyor ya.
Evet.
Bu, bu şer yoldan hayır yola dönsün diyor. Hanımefendi ne kadar saygıya layıktır, tebrike layıktır.
Evet.
E bakın teheccüde kalkıyorum diyor. Yani o gece vaktinde yapılan dua tam on ikiden vuracak, tam isabet dua. E, ve hacet namazı kılayım diyor. Tabii hacet namazını gündüzde kılabilir ama gece kılması, işte o teheccüd kıldığı zamanda kılması da son derece isabetlidir. E, umar, umarız ki duaları müstecap olur.
Beddua ediyorum diyor.
E, kocası bakarsın niye başka yerlerde mutluluklar arasın? Miraç'ta Efendimiz şöyle bir tablo görüyor. Ya bir kısım insanlar önlerinde nefis kebap, buharı savruluyor.
Hı hı.
Onu bırakmışlar. Etraflarında leş var. Oburcasına leşe saldırmışlar. Efendimiz diyor Cibril bu, bu ne böyle? Bu nasıl iş ya? Önünde nefis kebap duruyor. Onu bırakmış da yani leşe saldırmış. Bu ne anlayışsızlık filan. İşte diyor iffetli, şerefli eşleri durduğu halde başka yerlerde mutluluk arayanların durumu bu tablodaki gibi diyor.
Evet.
Vahiy meleği Cibril sevgili peygamberimize bunu söylüyor.
Evet.
Biz öldükten sonra dirilmeye inanıyoruz. Biz hesaba inanıyoruz. Bunlar laf değil öyleyse.
Allah razı olsun hocam. Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.